Dan Brown'la yine müthiş bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama bu defa sadece kadim sembollerin peşinde değiliz. Çok daha derinlere, bilincin ta kendisine iniyoruz. Prag'ın o gotik sokaklarından New York'un en modern teknoloji merkezlerine uzanan bir macera bu. Kadim efsanelerle kuantum fiziğinin çarpıştığı bir macera. Sıkı durun çünkü bu anlatı bildiğiniz her şeyi bir kez daha sorgulatacak.
Romanın da tam kalbine yerleşen bu meşhur Picasso sözü aslında her şeyin başlangıç noktası. Düşünsenize bir, ya hayal gücü dediğimiz şey sadece zihnimizde olup biten bir şey değilse, ya düşüncelerimiz gerçekliği bükebilen, hatta onu yeniden yaratabilen bir güçse, işte roman bu sorunun peşine takılıyor.
Ve işte bu kışkırtıcı soruyla birlikte hikayenin tam merkezine, o karanlık gizeme dalıyoruz. Zihnimizin en korunaklı yerinde gördüğümüz bir kabus, gerçek dünyada bir ölüm fermanına dönüşebilir mi? Bu artık felsefi bir soru değil, kahramanlarımız için tam bir ölüm kalım meselesi.
Hikaye nasıl başlıyor biliyor musunuz? Dünyanın tamamen zıt iki köşesinde neredeyse eş zamanlı patlak veren iki büyük krizle. Biri son teknoloji bir siber komplo, diğeri ise akıl sırrı ermeyen, tüyler ürpertici bir önsezi.
Olay yeri New York. Editör Jonas Faulkman, çalıştığı yayın evinin siber kalesine, yani en güvenli sunucularına sızıldığını fark ediyor. Peki hedef ne? Sam Kod adlı bir metin. Yani Solomon adsız metin. Ama bu sıradan bir metin değil, dünyayı yerinden oynatma potansiyeli olan bir eser.
Faulkman yazarının emanetini korumak için elinden geleni yaparken kendini bir anda siyah bir minibüsün içinde buluyor. Yani daha ilk andan anlıyoruz ki bu öyle basit bir kitap hırsızlığı falan değil. Birileri bu metin için her şeyi göze almış durumda.
İşte tam da bu sırada, binlerce kilometre ötede, olayın tüyler ürpertici kısmı başlıyor. Catherine bir kabusla uyanıyor. Ama bu öyle sıradan bir kabus değil. Langdon'ın Prag'daki otel odasında bir bomba olduğunu görüyor. O kadar net, o kadar gerçekçi ki Langdon'ı uyanmak için çaresizce çırpınıyor.
Catherine'in bu tuhaf önsezisiyle hareket eden Langdon odasını arıyor ve evet, gerçek bir bomba buluyor. Daha da inanılmazı ne biliyor musunuz? Zamanlayıcı tam olarak Catherine'in rüyasında gördüğü saate sabah 7'ye ayarlı. Bu bir tesadüf olabilir mi? Yoksa zihinlerimiz arasında bizim bilmediğimiz gizli bir bağ mı var?
Langdon bir bombayla hayat mücadelesi verirken, Prag'ın o tarihi sokaklarında çok daha eski, çok daha efsanevi bir tehlike beliriyor. Bir golem.
Sahneye Golem çıkıyor. Modern bir teknoloji geriliminin ortasına, kilden yapılmış devasa, kadim bir canavar. Bu gizemli varlık, Prag'ın o mistik atmosferini bir anda tekinsiz bir hale getiriyor. Peki ama bu efsanevi yaratık kimin peşinde ve neden yüzyıllar sonra tam da şimdi ortaya çıktı?
Ve tabii ki çok geçmeden işin içine birileri giriyor. Güçlü ve görünmez bir el olayları manipüle etmeye başlıyor. Robert Langdon bir anda av konumuna düşüyor, hakkında mavi alarm veriliyor ve bütün şehir onun tehlikeli bir suçlu olduğuna inandırılıyor. Tam bir psikolojik savaş başlıyor.
Peki, tüm bu kaos, bu kaçırılma, bomba, golem, bütün bunlar ne için? İşte şimdi uğruna cinayetler işlenen o büyük sırra, hikayenin tam kalbine geliyoruz. Her şey insan zihninin akıl almaz gücüyle ilgili.
Meğer Katrin Solomon'un çalınan o metni, noetik bilim üzerine yazılmış, çığır açan bir esermiş. Bu bilim dalı ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki, ön sezi, telepati gibi şeyler aslında paranormal güçler değil, insanlığın henüz tam olarak kullanmayı öğrenemediği doğal yetenekleri. Yani bilincimiz sadece beynimizin içinde olup biten bir şey değil, evrenin dokusunu etkileyebilen bir güç. Şimdi diyeceksiniz ki, hadi canım bu kadarı da kurgu. Ama romanın yaptığı en zekice şey bu olağanüstü iddiaları gerçek dünyadan örneklerle desteklemesi. Mesela kafa travması sonrası bir anda dahi olan insanlar ya da Titanic'in batacağını 14 yıl öncesinden yazan bir roman. İşte bu örnekler kurguyla gerçek arasındaki o ince çizgiyi iyice belirsizleştiriyor.
Ve işte bütün meselenin özü, asıl çatışma tam olarak burada. Catherine bu inanılmaz gücü insanlığı birleştirmek, bir aydınlanma çağı başlatmak için kullanmak istiyor. Ama gölgedeki birileri, yani CIA, aynı gücü en büyük silaha dönüştürmenin peşinde. Herkesi gözetleyebilecekleri, savaşları kontrol edebilecekleri mutlak bir tahakküm aracı. Aydınlanmaya karşı silahlanma. Artık tüm parçalar birleşmeye başlıyor. Bütün ipuçları, bütün tehlikeler bizi tek bir yere, komplonun tam merkez üssüne götürüyor. Kod adı Eşik olan gizli bir tesise.
Düşünebiliyor musunuz? Prag'da herkesin gezdiği bir parkın metrelerce altında gizli bir CIA tesisi. Peki kamuflajı ne? Star Wars'dan fırlamış gibi duran R2-D2 şeklinde boyanmış sevimli bir havalandırma bacası. O komik görüntünün altında yatan sır ise korkunç.
Bu tesisin amacı ne mi? Resmen zihnin Manhattan projesini yürütmek. Eskiden yapılan uzaktan görme deneylerini bir sonraki seviyeye taşıyorlar. Amaçları sadece başkalarının zihnini görmek değil, aynı zamanda kolektif bilince sızmak ve onu manipüle etmek. Nihai hedef her yeri her an görebilen bir zihin gözü yaratmak. Korkunç değil mi?
Ve işte asıl bomba burada patlıyor. Meğer Catherine'in araştırması sadece bir teori değilmiş. Bu teknolojinin kilidini açacak fiziksel anahtarı, yani dünyanın ilk kararlı yapay nöronunu icat etmiş ve en önemlisi bu patenti tüm dünyayla ücretsiz paylaşmayı planlıyor. Düşünsenize, CIA böyle bir gücün halka açılmasına izin verir mi? Asla. Ve geldik finale. Artık bütün kartlar açılıyor, tüm oyuncular Prag'ın altındaki o gizli tesiste son, büyük ve patlayıcı bir hesaplaşma için bir araya geliyor.
Peki o korkutucu golem kim çıktı dersiniz? Bir canavar değil, eşik tesisinin kurbanlarından biri olan Sasha Vesna. Yaşadığı korkunç travmalar yüzünden zihni bölünmüş ve onu korumak için Golem adında bir alter ego yaratmış. Yani o hem bir kurban hem de kendi adaletini arayan bir intikamcı.
Ve Sasha adaleti kendi elleriyle sağlıyor, tesisin kalbini, o devasa enerji çekirdeğini sabote ediyor ve bum, her şey havaya uçuyor. O komik R2-D2 bacasından bu sefer dondurucu bir sıvı helyum fışkırıyor ve bütün o karanlık sırları sonsuza dek donduruyor.
Peki sonra ne oluyor? Hızlıca bir bakalım. Langdon ve Katrin canlarını zor kurtarıyor, CIA'in projesi yerle bir oluyor, tüm sırlarıyla birlikte gömülüyor, Sasha adaletten kaçmıyor, elçiliğe sığınıyor ve tüm bu felaketin arkasındaki isim olan Ajan Finch, kendi yarattığı cehennemde yok olup gidiyor, adalet kanlı da olsa bir şekilde yerini buluyor.
Ve geriye Golem'in yani Sasha'nın o tüyler ürpertici sözü kalıyor. Bu cümle aslında romanın bütün gerilimini özetliyor. Gerçeği aramanın bedeli bazen her şeydir, bazen yolun sonunda aydınlanma değil, ölüm vardır.
Sonunda yine en başa, en temel soruya dönüyoruz, değil mi? Belki de aradığımız en büyük sırlar o kadim metinlerde ya da gizli devlet tesislerinde değil, tam da şurada, kendi zihnimizin keşfedilmemiş derinliklerindedir. Ne dersiniz?